Ünlü şarkıcı Teoman'ın elli dört özel hayatı hakkında flash bir iddia ortaya atıldı. Teoman, Uraz Kaygılaroğlu'nun eski aşkıyla mı birlikte? İşte detaylar. Teoman, elli dört ve Gülcan Arslan'ın, otuz altı, geçtiğimiz gece özel bir davette yakınlaştıkları iddia edildi. Milliyet'in haberine göre, ikilinin davet boyunca hep yan yana oldukları, sahnede olan Kenan Doğulu şarkıları eşliğinde dans ettikleri öğrenildi.